Müge Anlı'da bir cinayette daha zanlı telefonunu evde bırakıp suçu işlemeye gitmiş. Seninle Büyükşen cinayetindeki sanıkların cinayet saatlerinde yaptıkları telefon kayıtlarını paylaştık. Sana da, tam da, ne tesadüf ki cinayet saatlerinde 8 kez arama, 4 kez görüşme çok normal geliyor mu? Müge Anlı'daki son cinayet gibi, savcılık katil zanlı Ertuğrul ile yapılan bu görüşmelerin, cinayet saatinde orada olmadığını gösterilmek için yapıldığını söylüyor. Mahkemede oraya mangal için gittikleri halde katil olarak tutuklu Ertuğrul Çelik'i, peş peşe tabak kaşık getirsin diye aradıklarını söylüyorlar. Olayın gerçekleştiği saatlerde 8 kez aranan zanlı Ertuğrul, bir devlet memuru olduğu halde, Selçuk Üniversitesi'nin sosyal tesisinde sanık Abdullah'ın parayla birlikte olduğu kadınlarla fuhuş yapmasına izin vererek göz yumuyor. Devlet memurluğunu yakacak bu hareketleri sanık Abdullah'tan maddi manevi hiçbir çıkarı olmadan yaptığını söylüyor, bunlar mahkemedeki kendi ifadeleridir. Sanık Abdullah'ın üniversitenin sosyal tesisinde yaptığı bu ahlaksızlığa kolaylık sağlayan katil zanlı olarak tutuklu, sözde devlet memuru Ertuğrul, cinayet günü, gündüz annesini hastaneye götürüyor, akşam geçmiş olsuna gelen komşularını bırakıp sanık Abdullah daha rahat kadınla alem yapsın diye, affedersiniz, nöbeti olmadığı halde tabak çanak getirmeye kalkıyor. Zanlı Ertuğrul'un azmettirici Abdullah'a senet borcu olduğunu da söylemeyi es geçtik. Bakın ne tesadüf ki Büşra, azmettirici Abdullah'ın elinde senet borcu olan, devlete ait bir yerde orada memur olduğu halde, sanık Abdullah'ın o yerde fuhuş yapmasına kolaylık sağlayan, cinayet saatlerinde anormal telefon aramaları yapılan kişiyi daha önce görmediği halde teşhis ediyor.